Günaydın, günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız bu gece için çok heyecanlıyım. Çünkü ben bugün hiçbir şey yapmadım. Bugün hiçbir şey yapmadım. Çünkü benim oda arkadaşım, canım oda arkadaşımın final haftası. Final mi vize mi? Final haftası. Ne utanıyor oradan bir de. Bütün video onunla birlikte olmayacakmışız gibi neredeyse. Ee, bir de utanıyor. Her neyse. Ben dedim ki bir gece bu kızla ben de birlikte çalışayım. Çünkü bu kız, ben dörtte kalkıyorum bir tur tuvalet için. Geliyorum odaya ve yeni uykuya hazırlanıyor. Diyorum ki ne var ya bunda ya falan filan. Ben dedim ki Elif'e bugün birlikte ders çalışalım dedim. Benim bugünkü derslerim iptal oldu. Yarınki derslerim de, dersim de iptal, derslerim de iptal. Ee, öyle olunca cuma gününde derste çalışmam lazım. <laughs> Dedim birisi çalışıyorken ona eşlik edeyim. Öyle e, saat akşam sekiz. Sabah dörde kadar e, muhtemelen ben ders çalışmayacağım ama Elif ders çalışacak. E, benim önce işlerim var. Odanın temizliği bugün bende. Sonrasında kitap okumam lazım. Ödevlerim var. Bilgisayarımı falan hazırlarız. Çantamı hazırlarız. Sonra bir yerlere gideceğiz. Bir yerlere dediğimde yemekhaneye gideceğiz. Yemekhanede ders çalışacağız. Bu kadar. Hadi başlayalım. Yemek sipariş ettik, onu bekliyoruz. Gelmeyecek muhtemelen. Telif yiyorum kardeşim, yapma. <laughs> Aa, bu kadardı.
Ha, vlogdayız. Merhaba. <laughs>
Ne yiyeceğiz Elif?
Pizza.
<laughs> Vallahi bu kız benim ocağıma incir ağacı dikecek. Ama parayı o ödedi.
Evet, hepsini ben ödedim. <laughs> Teşekkürler. Ay bu ekmeğin şeyi açılmış.
Çok mutlusun bakıyorum.
Evet.
Şimdi ders çalışmak için yurda döneceğiz. Ee, ben bu arada size söylediğim işleri yaptım. İş dediğim de zaten bir tane oda temizliğiydi. Bir de çamaşırlarım vardı, onları katladım. Ee, bu kadar. Şimdi zaten yemekhaneye eşyalarımızı koymuştuk. Yemekhaneye gidip ders çalışacağız. Hazır mısın Elif? Elif hiç ders çalışmak istemiyor.
Hazırım kaptan.
Ve Elif ders çalışmazsa ben de ders çalışmayacağım. <laughs> Yani bugün sadece Elif'e bağlıyım.
Ben de Ebrar'dan şaşırsa çalışacağım.
Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Amin.
Saat daha anca on iki oldu. Saatin dört olmasına daha dört saat var ve benim çok uykum var. Ben uyumak istiyorum. Yeter. Ders çalışmak bünyeme hiç uy- iyi gelmiyor.
Hı?
Ders çalışmak bünyeme hiç iyi gelmiyor.
Gidelim istiyorsan.
Hayır, ders çalışacağız. Gitmiyoruz hiçbir yere. Gidelim diyor. Arkadaşlar onun yarın sınavı var. O gidelim diyor. Ben hazırlık, benim daha önümüzde iki hafta bile sınavım yok. Ondan sonraki hafta sınavım var. Ama çalışıyoruz. Devam. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Nasıl? Güzel, yorucu. Sanki yetiştiremeyeceğim gibi. Kalsam da sıkıntı yok, zaten bitlerde buradayım. Rahatım, çok rahatım. Anın tadını çıkarıyorum sadece.
Anın tadı bende çıkıyor değil mi?
Evet.
Hep bize kahve ısmarladı. <laughs> Tam kendime çevirmiştim.
Ah.
<laughs>
<laughs> Evet, Ebrar Hanım nasıl gidiyor çalışmalar?
Güzel gidiyor. Yani nefret ediyorum İngilizceden.
Hı.
Gerçekten İngilizceden nefret etmiyorum. Okulun İngilizce sisteminden nefret ediyorum.
Hı. Evet.
Şuraya oturdum. Bir saat boyunca İngilizce online ödevimi yapabilmek için sisteme girmeye çalıştım. Ve asla sisteme giremedim.
Evet.
Ki ben yılın başından beri bu sisteme giremiyorum. Öyle olunca sinir krizi geçirip, krizi geçirmek üzereyim.
Hı hı.
Ama kitaptan yapınca her şey çok güzel gidiyor. Yapıyorum, kontrol ediyorum, mis gibi.
Evet.
Şimdi kahvemi içip ders çalışmaya devam edeceğim.
Ah. Benimle birlikte olduğundan mutlu musun?
Çok mutluyum. Seninle olmak için uyanık kalıyoruz ya bu saatte hani.
Tamamdır. <laughs> Değil mi?
Yoksa niye kalalım? Biz hazırlıkçılar yatıyoruz genelde.
Ya. Aga be o. <laughs> Hadi devam biz. Bye.
Elif diğer hemşire arkadaşlarının yanına gitti. Konu tartışıyorlar. Ben de oturdum. Vatan yahut Sinistre okumaya başladım. Wow bir kitap değil bence şu an yani. Bilmiyorum. Çok love bombing var.
Yani birkaç kere yolda göz göze geldiğiniz birinin arkasından ya da işte biriyle birden bu kadar dolu dizgin bir aşk yaşayamazsınız ya. Siz kafayı mı yediniz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz siz? Aa! Neyse biraz uykum geldi, o yüzden kitap okuyup uykumu açayım dedim ben de Elif yokken. Bu kadar. Birazdan devam edeceğim ders çalışmaya. Saat üçe geliyor. Ben bittim. Ee, Elif arkadaşlarıyla gerçekten ders çalışmaya başladı. Gerçekten dediğim bayağı kafalarını kaldırmadan ders çalışmaya başladılar. Benim telefonumun şarjı bitiyor. Ee, öyle olunca ne kelime bakabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. Ben bittim öyle olunca. Ee, ne yaptım? İngilizce kitap okudum, Türkçe kitap <laughs> okudum. Ee, gördüğümüz bütün ünitelerin kelimelerinin ezberini yaptım. Ee, bir ünite WordKey'den yaptım. Workbook'tan yaptım. Bu şekilde bayağı ders çalıştım ben. Şimdi uyuyacağım artık çünkü çok uykum geldi. Bu kadar. Ders çalışmayı unutmamışım en azından. Bu şekilde. Bay bay.